Merhaba arkadaşlar. Sonunda size yeni skinimi gösteriyorum. Arkadaşlar ne zamandır güzel bir skin arıyorum ve bayağıdır bir deniyorum. Hatta diğer e, bir önceki videolarımda hep farklı farklı skinler kullanıyorum. Ama sonunda skinimi buldum. Bundan sonra hep videolara böyle çıkacağım. Bence bu skin harika. E, saçları öne gelmiş yakışıklı bir çocuk. Arkadaşlar ben çok sevdim. Siz skinim hakkında yorum ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, bayağı güzel bence. Ee, videolara böyle gireceğim. Bence acayip iyi. Arkadaşlar videolarım biraz kalitesiz biliyorum. Ama siz videoları beğenir ve abone olursanız çok daha kaliteli ve çok daha güzel videolar gelebilir. Şu anda montaj yapmaya daha yeni yeni başladım. Normalde videoları montajsızdı ve çok kalitesizdi. Ama artık biraz daha kaliteli. Gittikçe gelişiyor ve gittikçe büyüyoruz. Lütfen büyümeye devam edelim ve çok güzel bir aile olalım. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Ben kaçar.